Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Merhaba, ben Berkay. O sıralar kendim için yeni bir şeyler arayışındaydım. Hamamda keseciyle macera yaşamaktı. Bunu gerçekleştirmek için bir yılı aşkın bir süre aynı hamama, kimi zaman haftada 2 kez gider olmuştum. Keseci çok ilgimi çekmişti, 60'lı yaşlarda, oldukça fit vücutlu ve uzun boylu bir adamdı. Mutlaka bu adama bir şeyler yaşamalıydım. Kesecinin bana karşı hislerinin olduğunu tam olarak kestiremesem de, kese masasına yatarken, açıkta bırakıyordum bazı bölgelerimi. Keseci de kese ve masaj yapıyordu. Dokunmaktan çekinmiyordu. Dokunulmak hoşuma gidiyordu. Son zamanlarda artık bu adama mutlaka vermeliyim aklıma koymuştum. Keseci masaj yaparken iyice cesur hareketler yapıyordum. Son gittiğim pazar günü cesur hareketler yaptığımda adam masaja devam edince karşılığını almıştım. Kulağıma hafta arası akşam 8'den sonra gel demesine yol açmıştı. Neden diye sorduğumda hafta arası sakin, daha iyi masaj yaparım, dedi. Başımın önüne gelip çarşamba akşam gel dediğinde neden şimdi değil diye sordum. Ama keseci nedense korkup yanımdan ayrıldı. Çarşamba günü akşam olmasını iple çektim. Bir yanım gitmek için can atıyor, bir yanımsa yapma diyordu. Sonunda çarşamba geldi çattı ve akşam hamama gittim. Kese ve masaj derken orada olanlar oldu, aylarca verdiğim emeğin karşılığını almıştım. Keseci gitti, ben yıkanmaya devam ettim. Az sonra birinin sıhhatler olsun deyişini duyunca kafamı kaldırıp baktım. Beyaz saçlı, beyaz sakallı, yaşlıca bir adamdı gelen. Teşekkür ederek yatmaya devam ettim. Yaşlı adam biraz su dökündükten sonra yanıma sırtüstü uzandı. Sorular sormaya başladı gereksiz gereksiz. Şöyle bir dönüp baktığımda adamın gözlerini bana diktiğini ve peştemalımın da açık kaldığını o anda fark ettim. Hiç istifimi bozmadım. Hatta arkama adama dönüp yan yatmaya başlamıştım ki, adamdan, evli misin sorusu geldi. Cevabım çok net olacaktı. Şöyle hafifçe arkama dönüp adamın yüzüne tebessüm ederek baktım ve kadınlarla aram yok benim, bekarım, dedim.
Yine yüzüstü döndüm. Adam bana doğru yan yatarak, vücudun ne kadar fit, çok harika, kadın gibi, dediğinde, kendi kendime tamam dedim, bu gece kısmetim açıldı. Güzel olsa ne olacak ki, kıymet bilen yok, deyiverdim yaşlı adama, ama nasıl dedim onu da bilmiyorum. Adam ise, ben bilirim, diyerek hafif bir dokunuş ve öpücük konduruverdi. Dur ne yapıyorsun, keseci falan gelir, dediğimde ise, korkma beni senin için keseci çağırdı, dedi. Peki, öyleyse der gibi başımı sallayıp ellerimi başımın altına alarak yatmaya devam ettim ve masaja ihtiyacım var, yapar mısın, dedim. Adam dünden razıydı, elleri omuzlarıma, sırtıma, belime, oradan bacaklarıma masaj yaptı. Sonra olanlar oldu. Adam yaşlıydı ama doğrusu iyi fenaydı. Kesecinin aksine yavaş yavaş ve tadını çıkara çıkara yapıyordu. O sırada kesecinin ihtiyara, nasıl, beğendin mi, sözüyle irkildim. Şöyle kafamı kaldırıp baktım ve elimle gel işareti yaptım. O da aramıza katıldı. İşini bitiren kalktı. Benim ise içim geçmiş, gözlerim kapanmış, bayılmış gibi yatıyordum. Kendime geldiğimde kesici de, ihtiyar adam da yanımdan ayrılmıştı. Kalkıp su dökündüm, yıkandım. Hamamdan çıktım ama ayakta duracak halim yoktu. Eve nasıl geldim, nasıl yattım, ne ara uyudum bilmiyorum. Artık her hafta çarşamba günleri öğleden sonra hamama gitmeye başlamıştım. Her gidişimde keseci yapıyordu, bazen de müşterilerine ikram ediyordu.